Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tuzak nasıl yapılır onu göstereceğim.
Bak sen paşam.
Arkadaşlar şimdi buraya iki tane tuzak sandık koyacağız. Ondan sonra bunun içine ben elmasla lol yazmak istiyorum. Siz istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Şimdi buraya böyle 6 blok 4 blok aşağı ineceğiz. Evet. Şimdi buraya lav koyuyoruz. Örümcek ağı koyacağız arkadaşlar buraya. Çünkü düşen kişi yavaş düşsün diye. Şimdi buraya böyle yapışkan piston koyacağız arkadaşlar. Buraya da redstone tozu koyacağız. Şimdi buraya iskele koyuyoruz. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle. Üstüne halı koyacağız. Siz buraya isterseniz tabela koyup free diamond yazabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış bir şey. Şimdi mesela ben survival'a geçeyim. Mesela ben ortalıkta dolaşıyorum böyle la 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 la. Aa, free diamond açtım ve aşağı düşeceksiniz arkadaşlar. Ben birazcık ileride durduğum için düşemedim.
Oradan geldi. Bakınız ileri.
Böyle yanarak öleceksiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar.